Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni aldım, yani daha doğrusu bu <coughs> çok pardon, çok pardon. Evet arkadaşlar, burada bu bunlar var. Burada da ben bir mikrofon gibi gördüğüm şey var. Böyle basıyorsun arkadaşlar. Lay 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 lay. Böyle de olabiliyor. Oradakilerden bir şey yoktu. Arkadaşlar burası bir kasa var. Basıyorsun, açılıyor. Burada böyle şeyler var. Kapatalım. <coughs> Zaten onun da bir şifresi var. Otomatik yani, ben şimdi size göstermek istemiyorum. Orada arkadaşlar işte bunu böyle basıyorsun. Böyle şeyleri var. Şimdi yerleştirmeye geçelim. Yerleştirmeden ilk önce böyle bir şeyimiz var. <coughs> Böyle bir şeyi buraya koyacağız çünkü tartalım diye. Dönüyor. Gene aynı yere gidiyor. Arkadaşlar burada istediği, istediğiniz zaman evet sayın seyirciler böyle de konuşabilirsiniz. Kapatıyorsunuz geri. Buraya basıp. Arkadaşlar sonra burada bir tane böyle şeyimiz var. Basılıyor. Şöyle. Ben beş verdim işte. Böyle bir şeyimiz var. İşte sonra e, bunun kasacılara çıkmak için böyle bir şeyimiz var. Bunu da buraya koyacağım. Burası çünkü onun yeri. <coughs> Burada da öyle bir eş <coughs> eşya var. <coughs> Burası da böyle çalışıyor.
Bu bir hesap makinesinde. dokuz kere sekiz acaba kaçtır arkadaşlar? Yorumlara yazın. üç. O durdurup hemen yorumlara yazın. Yorumlar açık olacak. Hazır mısınız? üç, iki, bir. yetmiş iki doğru cevap. <coughs> yetmiş iki diyenlere böyle yapıyorum. Kapatıyorum. Buradan kartımızı alıyoruz. Kart. Sonra burayı takabili-, takabiliyoruz. Göstereyim. Kim de dur. Buradan şifreye giriyorsunuz. Ara ben şey yaptım. Sonra buradan alabilirsiniz diyor. Buradan böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey de yapabilirsiniz. Alabilirsiniz bundan. Şimdi arkadaşlar bunun malzemeleri de bunlar. İki adet dondurma, bir tane de böyle bir dondurmamız var. İki adet böyle <coughs> kekler. Bunlar, burada da makaronlar var. Şimdi bu listeye göre Cupcake Krill. Cupcake Krill buymuş arkadaşlar. Cupcake Krill. Arkadaşlar biraz kötüyüm. Cupcake Krill böyle. Cupcake Star. Makaron ve and krem. Şu. Bu ve bu. Yani bu ve bu. Ya da bu ve bu. Ya da bu ve bu.
Evet. Burada şeyler var. Burada makaron and cream stick yazıyor. Bu ve bu. <coughs> Yani bu ve ya bu da bu da ve bu. Um, bir de makaron menü var. Yani iki tane makaron isterseniz iki tane makaron. Dört buçuk T L. İşte. Arkadaşlar burada da fiyatları yazıyor. <coughs> Cupcake Krill bu altı buçuk. Cupcake Star altı. Makaron and krem üç T L. üç. Makaron and cream and stick dört. Makaron menü dört buçuk T L arkadaşlar. Buradan mesela marketçilik oynayabilirsiniz. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben marketçilik oynayacağım. Tamam. Şimdi birisi gelmiş gibi düşünün. Ya da düşünün işte. Merhabalar. <coughs> Hangilerini isteyecektim? Ee, ben e, Kupka Krilla. <coughs> Kupka Krill, Kupka Star. Hmm, makaron ve <coughs> and each krem. Ee, üç buçuk. Buralar çok şeymiş. Ee, makaron and krem stick. Ee, bunlar tam kaç T L? dört. <coughs> Özür dilerim. <coughs> dört T L. Makaron menü yani iki tane makaron isterseniz. İşte dört buçuk T L. Hmm, o zaman ben Cupcake Krill alacağım. Bir tane. Hatta Cupcake Star alacağım ben. Cupcake Star. <coughs> Bunu istiyorsunuz, tamam. Onu alırım.
Ee, bir de e, makaronla bir de bundan alacağım. Tamamdır efendim. Şöyle çıkartalım. Karttan mı ödeyecektiniz? <coughs> Evet. Çıkardık arkadaşlar. <coughs> Böyle. Şimdi bunları böyle koyalım. Allah ay. Hemen tepsimize koyalım. Tepsimize. Bir tane kupkaya star istiyordunuz. Tamam. <coughs> Şöyle kupka starınız. Ee, bir de makaron. <coughs> Makaronla şey istiyordunuz değil mi? Ant krem. <coughs> Evet, onları istiyorum. <coughs> Başka? Makaron ant egg crab stick. <coughs> Bunu bunu diyorsunuz yani. Bu kadar. Evet. Hemen hesaplayalım. <coughs> Çok özür dilerim. Hemen. Bunu dokuz kere üçü de bilin. Ne olur. Hadi durdurun videoyu ve bilin. üç, iki, bir. Evet, yirmi yedi. <coughs> Ama yanlış yapmışım. dokuz kere yedi eşittir kaç eder arkadaşlar? Bakın bakalım.
Hazır mısınız? Ha? Hazır mısınız? O zaman üç, iki, bir. altmış üç doğru cevap arkadaşlar. <coughs> Doğru yapanları seviyorum. Evet. altmış üç T L efendim. Tamam, o zaman şu karttan ödeyecektim. Tamamdır. <coughs> Olmadı. Onayl-, onaylamadım. O zaman şuradan ben bir geçireyim. <coughs> Bir de buradan şifre girin lütfen. Hemen bakayım arkadaşlar. Buradan. Bakın nasıl takılacağını göstereyim. Bu var ya. Bunu bu kartı <coughs> bu kartı bu alttaki hafif bir şey var. <coughs> Oraya koyuyorsunuz ve şifreye girmiş gibi oluyor. Hı, oldu arkadaşlar. Bir de şuradan geçelim. Buradan olmamıştı. Oldu. <coughs> Efendim. Böyle çıkıyor. Buyurunuz. Böyle. Arkadaşlar sence güzel oldu mu? Bence güzel oldu. Görüşürüz.